Merhaba arkadaşlar, ben w w w nokta canım anne nokta com sitesi editörlerinden Örgü Merakı. Bu videomuzda damat yeleğimizin alt üçgen kısmının nasıl örüldüğünü soran arkadaşlar oldu, nasıl başlandığını. Onu anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. üç ilmekle başlıyoruz ön kısmımıza. Üçgeni oluşturabilmek için şöyle gördüğünüz gibi üç ilmek yaptım ve örmeye başladım. Her sırada sağdan ve soldan birer tane artıracağım. İlk sırayı düz örüyorum. İkinci sıraya geldiğimizde zaten modelimiz haroşa, gördüğünüz gibi hep düz öreceğiz. Yani tersinden de düzünden de örgünün. Baştaki ilmeği aldım. Buradan şimdi ipimi bir kere çevirip şişime takıyorum. Bir ilmek artırmış oldum. Ortadakini alacağım. Buradan tekrar bir tane çevirdim ve taktım. Sonrasında yandaki ilmeği aldım ve gördüğünüz gibi beşe çıktı ilmek sayım. Arkayı çeviriyorum. Burayı düz öreceğim. Tersten giderken düz, önden gelirken birer tane artıracağım. İlkini aldım. Yine buraya bir tane parmağımın etrafında doladıktan sonra ipi geçiriyorum. Bir sağdan bir soldan. Ortada üç tane örüyorum. Ve yine tekrar buradaki ipten baş parmağıma dolayıp şu şekilde bir ilmek çıkarıp taktıktan sonra aynı şekilde devam. Bu şekilde örgümüz sağdan soldan artarak gördüğümüz üçgen şekli almış olacak.
Gördüğünüz gibi bu artırdığımız ilmekti. Aynı şekilde şu anda alacağım da yakından göstereyim şöyle. Bu da öyle artırdığım ilmek. Evet, her sırada bir tane artarak devam edecek. Tekrar çevirdim örgümü ve düz tarafına geldiğimde yine ilmeğimi arttırdım. Bu şekilde her sırada bir tarafa giderken artırıyoruz, bir tarafa giderken artırdığımızı örüyoruz. Bu şekilde sağdan ve soldan birer tane artıra artıra bu üçgen formu vermiş olacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi artırmıyorum. İlmek sayısınca örüyorum. Tekrar dönüşte sağdan soldan yine artıracağım. Yapmak istediğiniz yaş ölçüsüne göre ki ortalama bir yaş için ön kırk ilmek falan yeterli. Toplamda yani burası kırk ilmek olana kadar bir yaş yapıyorsanız eğer büyütmeye devam edeceksiniz. Sağ ve soldan artırmaya kırk ilmek ulaştığında kırk ilmeğe düz öreceksiniz artık artırmaları kesip. Evet, son bir defa buradan bir artırma daha yapalım, bir sıra daha. İpi doladım şu şekilde. Oraya bir ilmek attım. Ve bu. Evet, bu şekilde devam edeceğiz örgümüze gördüğünüz gibi. Kolay gelsin arkadaşlar.
Beğendiğiniz videolarımızı arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiniz mi? O zaman lütfen kanalımıza abone olun.